Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, S H I B, Türev Analizi iki bin yirmi dört, Piyasa Trendleri ve Ticaret Analizleri. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, haberi beğenirseniz lütfen sosyal ağlarınızda paylaşın, gelecekteki Shiba, Bone ve Leash haberlerini kaçırmamak için bize katılın. Yatırımcı topluluğu arasında yaygın ilgi uyandıran kripto para birimi Shiba Inu, S H I B, türev piyasasında önemli bir oyuncu olmaya devam ediyor. Shiba Inu'nun türevlerini analiz etmek, piyasa duyarlılığı ve gelecekteki fiyat yönleri hakkında önemli bilgiler sağlar. Bu kapsamlı inceleme, Xtalgo ve TradingView tarafından vurgulandığı üzere uzun ve kısa pozisyonların dinamiklerine, ticaret hacimlerine, açık pozisyonlara ve sekiz Şubat iki bin yirmi dörtte gözlemlenen dikkate değer ivmeye odaklanacak. Uzun ve kısa pozisyonlar. Shiba Inu türevlerindeki uzun ve kısa pozisyonlar arasındaki denge, piyasa duyarlılığının anlık görüntüsünü sunuyor. İyimserliğe işaret eden uzun pozisyonlarda yüzde yirmi bir, yetmiş dörtlük bir düşüş görüldü ve bu da ihtiyata doğru bir yönelime işaret ediyor. Bunun tersine kısa pozisyonlardaki artış, tüccarlar arasında S H I B'in geleceğine ilişkin giderek artan bir düşüş eğilimine işaret ediyor. Ticaret hacmi. Ticaret hacmi Shiba Inu'nun piyasa faaliyetleri için bir barometre görevi görüyor ve son veriler yüzde yirmi bir, yetmiş dörtlük bir düşüşe işaret ediyor. Bu, S H I B'in likidite ve faiz seviyelerini etkileyen, tüccar katılımında olası bir azalmaya veya daha geniş bir piyasa yeniden kalibrasyonuna işaret ediyor. Açık pozisyon. Henüz sonuçlandırılmamış sözleşmelerin toplamı olan açık pozisyonlar, yüzde iki virgül sıfır altı oranında artarak ticaret hacmindeki ve uzun pozisyonlardaki düşüşe rağmen piyasa katılımının devam ettiğinin sinyalini verdi. Bu, Shiba Inu türevlerinin ilgi çekmeye devam ettiğini ve gelecekteki piyasa hareketleri için potansiyel sunduğunu gösteriyor. sekiz Şubat iki bin yirmi dört Momentum artışı. Shiba Inu için çok önemli bir an, sekiz Şubat iki bin yirmi dörtte Xtalgo ve TradingView'in analitik araçlarıyla yakalanan ivme artışıydı. Momentumdaki bu artış, S H I B piyasasındaki volatiliteyi ve fırsatları gösteren, yenilenmiş bir yükseliş hissini veya belirli piyasa katalizörlerine verilen tepkiyi yansıtabilir. Çözüm. iki bin yirmi dörtteki Shiba Inu türevlerinin analizi, kripto para biriminin piyasa duyarlılığı ve potansiyel yönleri hakkında önemli bilgiler ortaya koyuyor. Uzun pozisyonların azalması ve kısa pozisyonların artmasıyla belirgin olan temkinli değişime rağmen, Şubat ayındaki ivme artışı ve istikrarlı açık pozisyonlar, S H I B pazarının dinamik doğasını vurguluyor. Yatırımcılar ve tüccarlar için bu eğilimleri anlamak, kripto para birimi türevlerinin karmaşık ortamında gezinmek açısından çok önemlidir.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.